Selam, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlere herhangi bir projede, ben şu anda çanta örüyorum, lale çanta, şöyle salaş bir çanta olacak. Herhangi bir projede ipiniz bittiğinizde yeni ipi nasıl geçeriz onu göstereceğim. Bağlamadan, düğüm olmadan, çirkin bir görüntü olmadan, çünkü astar kullanmadığımız zaman iç dışının da içinin de dışı kadar temiz ve güzel olmasını istiyoruz. Bu da düğümlerle pek mümkün olmuyor yeni ip bağladığımızda. Şimdi hemen yeni yumağımı aldım. Koton ip kullanıyorum. Şu biraz ipimi açayım. Şimdi salaş, bayağı salaş bir lale çanta örüyorum. Lale çanta modeli bu. Şimdi bakın ipim bitmeye yaklaştı. Şöyle göstereceğim. Yaklaşık ne kadar? 1 metre vardır burası. Şöyle katladım çünkü. 1 metre. Zaten bir tık şöyle fazla bırakalım ki sonra zaten keseriz. Şimdi normal ipimle örerken şu anda normal geriden gelen ip yeni ip diye konuşayım. Yeni ipimi arkadan şöyle bir müddet gezdireceğim. Bakın tuttum. Normal geriden gelen eski ipimle örmeye devam ediyorum. Şimdi önce bir yeni ipimi arkadan gezdireceğim. Buraya sabitlemiş olacağım. Bu yöntemle dediğim gibi hem çirkin bir görüntü oluşmuyor hem de gayet sağlıklı da bir yöntem. Yani ipinize hani herhangi bir açılma vesaire sökülme gibi şeyler olmuyor. Bakın ipi gezdiriyorum. Normal geriden gelen ipimle hala örmeye devam ediyorum. Bir müddet öreceğim. Çünkü hemen geçiş yapmak istemiyorum ki gayet sağlamlığı sıkıntı olmasın, sağlam olsun. Herhangi bir açılma vesaire olmasın. Şimdi ipimi kontrol ediyorum ne kadar kaldı diye. Epey, epey var hala. Biraz daha örebilirim. Şu köşeyi dönersem gayet sağlıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi bakın ta şurada. Yani epey ördüm aslında. Geçiş yapabilirim ama şimdi köşeye denk geldiğim için şu köşeye de öreyim. Bakalım tabii ipim yeterse. Bakın arkadan gezdiriyorum ipimi. Şimdi ben trabzandayım şu anda. Sık iğne olsaydı direkt geçiş yapacaktım ama trabzanda şöyle yarım yaptıktan sonra şu yeni ipime geçiyorum. Bakın eski ip, gerideki ip bu kadar kalmıştı. Şimdi yeni ipime geçiyorum. Bakın trabzanın yarısındayım. İlk ikisini çekmiştim. Hafif şöyle çekiyorum. Buradan yeni ipimle devam ediyorum artık.
Köşeye iki tane yapmam gerekiyor o yüzden. Şimdi de bu kalan ipimi gezdirerek artık yeni ipime geçiş yapmış oldum ve bu sayede şimdi göstereceğim. Ne bir düğüm ne bir kötü görüntü hiçbir şekilde oluşmadı. Bunu tabii ki sık iğnelerde de ya da farklı modellerde de işte projenizde nasıl ilerliyorsa modeliniz hepsinde uygulayabilirsiniz. Biraz garantici olduğum için uzak, yani uzun tutuyorum ben ipleri. Bakın, yeni ipimize geçiş yapmış olduk. Bunu da buradan keseceğim. Şöyle. Herhangi bir düğüm yok, kötü görüntü yok. Şimdi bunu da sonuna kadar örüp hatta bir iki tane öreyim ve onu da kesmiş olalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Bu sayede gerçekten dediğim gibi dışına dikkat ettiğimiz kadar tabii ki içine de dikkat ediyoruz. Astar kullanılmıyorsa özellikle, astar kullansanız da yani her şekilde düzgün yapmak en güzeli tabii ki ama özellikle astar kullanmayınca. Şimdi bu ipimi de buradan kesiyorum. Şöyle hafif şöyle yapınca da evet içine girsin diye bir tık dibinden kesmedim. Bakın gayet güzel. Hiçbir sıkıntı olmadan bu şekilde yeni ipime geçmiş oldum ve örgüme bu şekilde devam edeceğim. Lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz kıymetli benim için. Mucize Yumak Instagram hesabımda da anlık, günlük orada da bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.